Evet arkadaşlar, <clears throat> 2025 yılında hükümetimizin çıkarttığı yeni yasaların içerisinde biz karavancıları da ilgilendiren bir yasa var. Bu yasa gereği ya ehliyetimiz BE olacak veya C ehliyeti olanınki CE olacak veya karavanımız 750 kilonun altında olacak. Şimdi biz de tabii malum karavana ne bulursak dolduruyoruz. Karavanı sanki bir depo gibi kullanmaya başladık. Haliyle karavanın kilosu da artıyor. Şimdi biz de bunu öğrenmek için hem kamp alanına giderken yolumuzun üstünde bir kantar var. Hem kantara gireceğiz, öğreneceğiz karavanımızın ağırlığını. Fazlalıklarımız varsa ki vardır, çıkartacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü BE ehliyet almak bayağı bir külfetli oldu. Şu anda 30-35'leri buluyor herhalde. Bakacağız.
Yani aslında ardiye olarak kullanmak değil de ihtiyaçlarımızı koyuyoruz.
Ya ihtiyaçlarımızı koyuyoruz ama
Yani çardağımız var önümüzde, onu koyuyoruz.
yani biraz da ev gibi düşünüyoruz. Her şeyimiz olsun, her şeyimiz karavanda olsun. İşte maalesef her koyduğumuz şey karavana ağırlık yapıyor.
Artı olarak, eksi olarak bize geri dönüş yapıyor aslında.
Aynen.
Onun için biz de bugün merak ettik. Bakalım ne kadar geliyor dolu halde karavanımız. Hani 750 kilo altı diye alıyoruz hep ama biz bunu doldurduktan sonra içine kapkacak giriyor, eşyalar giriyor. Bizim gibi çardağınız varsa, önünüze tentiniz varsa onu koyuyorsunuz. Hani çünkü ayrı bir yerde taşıma lüksümüz yok. Her şeyi dolduruyoruz içine. Şimdi onu merak ediyoruz. Tatile çıkmadan önce, uzun yolla çıkmadan önce bir bakalım ne kadar fazlamız var, neyi düşürmemiz gerekiyor. Onları göreceğiz bakalım. Kaç kilo geleceğiz şimdi tartıldığımızda. Ali şimdi kantara geldik. Konuşmaya gidiyor, öğrenecek bakalım. Ne oldu hayatım?
Teyzem namaz kılıyordu da onu bekledim. Namazını bitirsin diye.
Hı.
Bitirdi, şimdi gireceğiz kantara.
Ne kadarmış ücreti?
150 lira.
Evet, kantara çıktık.
Toplam ne çıktı?
Dur bakayım.
277 şey nasıl oluyor? 2 tane 700 kilo.
Evet. Teyzem merak etti. Karavanın içine bakıyor.
Bir daha var.
Orada iki kişilik yatak var.
<laughs> Yatak dolap var.
Buzdolabı var. Tuvalet, banyo burada. Burada iki kişi yatıyor. Televizyon var. Burada mutfak, lavabo var.
Sen dediğin olduğunu söyleyebilirsin.
Tabii her şeyi karşılıyor burası.
Her şeyi görüyor. Güle güle kullan. Allah hayırlı ömür versin.
Eyvallah.
Amin.
Sağ ol.
Beğendin mi?
Beğendim. Siz nereli?
Düzceliyiz, biz de buralıyız.
He?
Düzceliyiz, Düzceli.
Güzel.
Hı hı.
Güle güle kullan.
Sağ olun. Evet Ali Bey, sonuç nedir?
Vallahi mecbur arabayla tarttırdık. Karavanı arabadan ayırmayalım diye. Arabayla ikisinin ağırlığı 2700 kilo geldi. Maalesef. Bizim arabanın normalde boş ağırlığı 1450 kilo.
1450, 2700.
Yani bayağı bir fazlamız var.
Boşaltmamız gereken çok şey var.
Hani arabada ağırlık olarak bir 50 kilo yük var. 1450-1500 kilo desek karavanımız 1200 kilo geliyor. 1200 kilo karavandan yani çıkarsak çıkarsak en fazla 200 kilo çıkartabiliriz. O da geldi karavan 1000 kiloya. Maalesef ehliyet alacağız. <laughs> Yani sizin anlayacağınız yırtamadık arkadaşlar. Karavanımız
Yani içine hiçbir şey koyma, sıfır taşı.
Evet, yani sıfır taşı gene 750 kilonun üstünde, en az 900-950 kilo geliyor.
Yani bize söylenen 700 kilo altı biraz hikaye arkadaşlar. <laughs>
Yani güneş panelleri, çift akü, Webasto, buzdolabı, televizyon, bunlar olmazsa olmaz yani karavanda bulunması gereken şeyler. Sırf bunlar bile karavanın ağırlığını 750 kilonun üzerine çıkartan unsurlar.
Maalesef.
Bence yeni bir şey getirmeleri lazım. <laughs> Yasa getirmeleri lazım. En düşük 750 kilo altı olmasın bu.
Yani 950 kilo falan olsa veya 1000 kilo olsa hemen hemen herkes kurtarır.
Anca denk gelir.
Ama tabii
Anca denk gelir.
bu senin benim isteğimle olmuyor maalesef.
Evet, bu durumda bizi üzdü maalesef.
Yani bizim cebimizden bir 30-35 lirada bir ehliyet masrafı çıkacak.
Masrafı çıkacak.
Başka çaresi yok çünkü trafik polisi durdurduğu zaman bize keseceği en düşük ceza 980 bin lira. Yani 10 bin lirada. İki kere ceza yedik, 20 bin. Zaten ehliyetin parasının yarısı çıkıyor. Onun için kurallara uyup ehliyetimizi BE yapacağız maalesef.
Ki bu yasada yeni çıktığına göre bu yaz çok çevirme olur.
Canlar,
<laughs> Çok canlar yanar.
bu çok canları yakacaklar yani.
Uzun yola çıkmadan önce ehliyetleri yenilemek gerekiyor. Evet.
Yani biraz da polis arkadaşların insafına kalıyoruz.
Hepimiz.
Yani çek kantara diyebilir. Kantara çektiğin zaman iddialaşıp da kantara çekersen polisle iddialaşıp bu sefer karavanı bağlayacaklar. Çünkü yetkileri var. Karavanı bağladığı zaman park ücreti vereceksin, cezasını vereceksin. Karavanı tekrar o bağlanan yerden alabilmek için BE ehliyeti olan birini bulacaksın. O gelecek ancak karavanı o çekip götürecek falan filan. Uzadıkça da uzuyor. Bu tür şeylere girmemek için, polemiklere girmemek için yapacak bir şey yok. BE ehliyeti almak zorundayız.
Evet, bu durumda bizi üzüyor arkadaşlar.
İşin kısacası bu.
Hepimize kolay gelsin.
Neyse, devletimize biraz faydamız olur.
Tamam.
Biraz para kazandıralım, ne yapalım?
Hadi bakalım.
Veya başka bir çözüm.
Karavanı sat.
<laughs> Karavanı satacağız. Çekme karavandan vazgeçip motokaravana döneceğiz.
Ya o da imkanlar dahilinde tabii.
Tabii
Yani benim imkanım olsa ben de isterim motokaravana binip kullanabilmeyi.
Motokaravan 30 bin lira verip B ehliyet almak mı? Neredeyse 100 bin lira daha üzerine koyup 100 bin lira diyorum, 1 milyon lira daha üzerine koyup motokaravan mı almak mantıklı? Onun için biz BE ehliyetimizi alacağız arkadaşlar. Kaçar yok.